Ayşe'yi şoför Ahmet'e verdim.
Kızın gönlü yok ki.
Daha iyisini mi bulacak?
Kızın kaderi bozuk. Önce sevdiği adamı alamadı. Sonra aldığı adam kötürüm oldu.
Ayşe!
Bizimkilerden biri ihbar etmiş.
Ya uğradığım ihanet, ya inandıklarım.
Sen her şeyi kabul et. Davamız için.
Bunun başına hapiste bir şey gelmiş olmasın? Elektrik falan vermişlerdir aşağıya. Ne bileyim ben.
Kadın milletine bu kadar konuşma hakkı vermeyeceksin. Oturursun oturduğu yerde.
Kaç defa söyleyeceğim sana ha? O elbiseyi yok et diye. Kaç defa söyledim sana?
Nasıl bir kadınsın sen?
Neredesin bu saate kadar?
Sen bu kadına çok hotzot ediyorsun oğlum. Çok sabrı taşarsa çeker gider ha.
Beni bırakamazsın. Kim bakar bana?
Beni düşünen oldu mu hiç?
Ben gidiyorum.
Beni de götür.